Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra. Yeni bir kanalım. Bugün kıvırcık saç nasıl şekillendirilir bunları konuşacağız. Küçükken saçlarımı sevmeyen, saçıyla baş edemeyen bir çocuktum. Zamanla saçıma emek verdikçe uzun bir süreç içerisinde saçım daha güzel bir hal almaya başladı. Umarım aramızda saçını sevemeyen, saçıyla baş edemeyen arkadaşlarımız varsa bir tık da olsa onlara yardımcı olabilirsem ne mutlu bana. <laughs> Ve benim kıvırcık saç rutinim için hazırsanız başlayalım. Öncelikle saçın gerçekten ıslak olduğuna emin olmanız lazım. Çünkü elektriklenir tarak girdiğinde. Ben tarakla şekillendirmeyi seviyorum. Siz dilerseniz banyoda taradıktan sonra şekillendirme rutininize geçebilirsiniz hiç tarak vurmadan. Ama ben tarakla şekillendirmeyi seviyorum. Orayı da göstereceğim. Şu an saçım biraz kuruduğu için ben fıs fısla tekrar ıslatıyorum saçımı. Sonrasında ben tarayarak suyun iyice en azından her yerinin ıslandığına emin olmak istiyorum. Saçınızdan şu sesi duymanız gerekiyor. Bu saçı sıkıştırdığınızda vıcık vıcık ses gelir ya, böyle vıcık vıcık. Çünkü yeterince ıslaklığı bu şekilde anlayabilirsiniz. Sonrasında ben ürünüme geçiyorum. Saçımı bir de ürünü uyguladıktan sonra tarıyorum ki iyice yesin. Bu arada ben birçok şekillendirme ürünü denedim ama bundan gerçekten memnun kaldım. Urban Care'in kıvırcık saçlara özel saç şekillendirme kremi bu. Bu rutinimizde de bu kremle şekillendirmeye başlıyoruz. Kullanacağınız miktar tamamen saçınızın yapısına ya da saçınızın miktarına göre değişecektir. Ben biraz kullanmayı seviyorum açıkçası. Çok abartmamak kaydıyla. Yani ben şu kadar falan tüm saça yediriyorum. Buna Pray Hands metodu diyorlar. Şu. Bunu tüm saçınıza bu şekilde kremi yedirmeniz gerekiyor. Tarama aşamasına, şekillendirme aşamasına geçmeyecekseniz çok böyle yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü buklelerinizi şu an bozuyorsunuz. Direkt olarak şu şekilde uygulamanızı tavsiye ederim. Ben birazdan tarakla şekillendireceğim için Pray Hands metoduyla yedirebiliyorum. Saçlarımın ürünü iyice yediğinden emin olmak için ben bu aşamada bir kez daha tarıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama ben şöyle birkaç kere geçiyorum ki her yerine eşit miktarda ürünün dağıldığına emin olmak istiyorum. Bugünkü şekillendirme rutinimizde Denman tarağın muadili olan bu tarağı kullanacağız. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Çok da uygun fiyata almıştım. Kaç senedir kullanıyorum. Fiyatı da hala uygun sanırım diye biliyorum. Bunlar normalde 9 tane. Ben şu aralarındakini çıkarttım. Bunu daha detaylı olarak sonrasında göstereceğim.
Bunu uygulamadan önce köpük ya da jöle kullanan oluyor. Ben onu da denedim ama saçlarınız kırılır arkadaşlar. Bunu kullanmadan önce ya da saçınızı finger rolling olsun, herhangi bir bukle yapma yöntemi kullanmadan önce herhangi bir sertleştirici ürün kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Saçlarınız kırılır. Çünkü sertleşmeye meyilli olduğu için siz ne finger rolling yapabilirsiniz ne de bununla bukle verebilirsiniz. Saçınız sertleştiği için o bukleyi veremezsiniz, saçınız zarar görür. O yüzden şu an saçım zaten yumuşak bir formda. Şu an ben bu tarağı kullanacağım. Sonrasında köpük uygulayacağım. İkisini de deneyin isterseniz ama karar sizin. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Şimdi ben nasıl yapıyorum? Önüme düşecek olan bir kısmı şu şekilde ayırıyorum ve bunu en sona bırakıyorum. Buradan başlayacağım. Şurayı da şöyle ikiye ayırarak daha kolay yapabilirsiniz. Şimdi şuradan başlayalım. Burada önemli olan arkadaşlar şu şekilde tarağı getirirken, düz getirirken aşağı doğru bükerek getirmeniz ve şunu vermeniz. Bakın. Şunu vermeniz ve birden çekince zaten şu şekilde bir bukle oluşuyor. Bunu düz olarak tararsanız bu tarakla hiçbir şey elde edemezsiniz. Bakın göstereyim. Mesela şuradan alıyorum. Burayı düz tarayacağım. Düz taradım. Hiçbir şey yok. Burayı biraz karıştırdım ben ama şuradan baştan başlayalım. Ben çok küçük tutamlar almıyorum çünkü gerçekten çok vakit alıyor. Hop. Bakın. Zaten bukle yolunu buluyor. Siz o eğimi, siz o dönüşü verdikten sonra. Hop. Uhu. Çok tatlı. Çok tatlı. Bu tarafı bitirdik. Bu tarafı da hızlıca bitirip geliyorum. Şimdi iki tarafı da bitirdim gördüğünüz gibi. Şimdi üstlere geçiyoruz. Ben üstlere biraz daha önem veriyorum çünkü asıl görünen <laughs> kısım bence buralar oluyor. Hemen burayı da yapalım. Evet, zaten dediğim gibi bukle kendi yolunu buluyor. Evet, bu tarafa geçiyoruz. Ve son olarak ben şu önümdeki, bunlar biraz kısa, daha perçemvari saçlarım. O yüzden burayı ben finger rolling metodu ile yapmayı tercih ediyorum. Şu şekilde. Hop. Bakın. Tadam. Burayı da aynı şekilde yapıyorum.
Tadam! Bunlar kuruyunca tatlı oluyorlar. Şimdi saçın buklelerini verdikten sonraki aşama benim köpük. Bunun yerine jöle de kullanabilirsiniz ama ben çok jöleci değilim. Köpükçüyüm daha daha çok. Bu da yine Urban Care'ın kıvırcık saçlar için olan bir köpüğü. Ben bunu seviyorum. Bunu kullanıyorum. Hatta saçınızı öne atabiliyorsanız daha rahat olur. Şu şekilde. Burada saçlarınızı çok yavaş bir şekilde, bu harekete scrunch deniliyor. Şu şekilde yavaşça, asla böyle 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 yapmadan buklelerin kendi doğallığını bulmasını sağlıyoruz. Saçlarımı köpükledim. Bundan sonraki aşamamız kurutma aşaması. Ve ben tabii ki Vigo kullanmayı çok seviyorum. Bunun normal başlığıyla kuruttuğunuzda saçınız elektriklenir, kabarır. Kıvırcık saçlar için Vigo başlığı kesinlikle kullanın. Vigo nasıl doğru kullanılır bunu da ayrı bir video ile göstereceğim. Çünkü çok yanlış <laughs> bilinenler var, yanlış uygulamalar var. Ben kendi çapımda kendim nasıl uyguluyorum onun ayrıntılı bir videosunu çekeceğim. Şimdi ben saçımı kurutup geliyorum. Ve geldim. Ve en son olarak saçımızın kurumuş hali bu şekilde. Vigo ile kuruturken de saçınızı tamamen kurutmanızı tavsiye ederim. En iyi sonuç tamamen kuruduğu sonuç oluyor. Bir de besleyici bakım yağı kullanıyorum. Yine bunu da kullanmak zorunda değilsiniz ama ben tavsiye ediyorum. Hem koruyucu oluyor hem ürünlerin daha kalıcı olmasını sağlıyor. Şu şekilde uyguluyorum. Ve bugünlük rutinimiz bu kadar. Ama ürün kesinlikle kullanmalısınız. Kıvırcık saç ürün kullanmadan olmuyor arkadaşlar. Maalesef kıvırcık saç ürün kullanmadan olmuyor. Saçınızı biraz neye alıştırırsanız o şekilde gidiyor. Saçınıza hep fön çekerseniz saçınızın artık yapısını bozmuş olursunuz. Gerçekten yapmayın. Saçınızı sevin, saçınıza önem gösterin, emek verin ve sabredin. Sonuç gerçekten güzel oluyor. Şimdi özet geçmek gerekirse saçın ilk olarak ıslak olması çok önemli. Şekillendirici krem uygulamanız kesinlikle önemli. Sonrasında tarakla şekillendirmek zorunda değilsiniz. Dediğim gibi sadece scrunch hareketleriyle de saçınızın doğal yollarla şekil almasını da sağlayabilirsiniz. Sonrasında da köpük veya jöle kullanıyoruz ki saçımız daha iyi sabitlensin. Ve sonrasında Vigo ile kurutuyoruz. Sonrasında isteğe bağlı bakım yağı. Yani dediğim gibi isteğe bağlı bakım yağı uyguluyorum. Benim rutinim bu şekilde, kıvırcık saç rutinim. Sizlerin nasıl? Siz neler yapıyorsunuz? Kıvırcık saçlarınızla nasıl baş ediyorsunuz? Seviyor musunuz? Neler yapıyorsunuz? Hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Denememi istediğiniz ya da tavsiye ettiğiniz bir ürün var mı? Bunları bana yazabilirsiniz. Yorumlarda buluşabiliriz. Ve kanalımın ilk videosu olduğu için bana destek olursanız, videomu beğenirseniz, bana abone olursanız çok sevinirim. O halde ilk videomuzun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Bana destek olmayı lütfen unutmayın.
Başka bir rutinde farklı ürünlerle ya da farklı metodlarla, makyaj ürünleriyle, cilt ürünleriyle, kombinlerle görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.